Bir düşün, haritalarda adı bile zor görünen küçük bir beylik. Ne hazinesi var, ne dev orduları. Ama 150 yıl sonra Avrupa'nın titrediği, Doğu'nun boyun eğdiği, üç kıtaya hükmeden bir imparatorluğa dönüşüyor. Peki bu nasıl oldu? Bir avuç toprak nasıl oldu da dünyayı değiştirdi? Bir zamanlar Avrupa'nın korkuyla andığı, Doğu'nun saygı duyduğu büyük bir imparatorluk Osmanlı. Ama bu imparatorluk bir anda ortaya çıkmadı. 1299 yılında Bizans sınırında, haritalarda zor bulunan küçük bir beylik olarak doğdu. O günlerde kimse bu yapının bir gün üç kıtaya hükmedeceğini tahmin etmiyordu. Osmanlı'nın yükselişi tesadüf değildi. Doğru yerde ve doğru zamanda ortaya çıktı. Karşısında gücünü kaybetmiş bir Bizans vardı. Anadolu'da siyasi birlik yoktu. Balkanlar parçalanmıştı. Doğu'da ise Osmanlı'yı durduracak büyük bir güç henüz yoktu. Osmanlı bu boşluğu iyi okudu. Hızlı değil, kalıcı ilerledi. Fethedilen topraklar elde tutuldu. Düzen hemen kuruldu. Osmanlı'yı diğer beyliklerden ayıran en önemli unsurlardan biri güçlü bir amaç duygusuydu. Gaza anlayışı askere sadece ganimet değil, bir dava sundu. Savaş bir zorunluluk değil, bir görevdi. Bu da Osmanlı ordusuna psikolojik üstünlük sağladı. Ancak Osmanlı yalnızca inançla büyümedi. Farklı halkları dışlamadı. Türkler, Rumlar, Slavlar ve Balkan halkları Osmanlı sisteminin parçası haline gelebildi. Bu kapsayıcı yapı devleti hızla büyüttü. Osmanlı'nın asıl başarısı fetih değil, yönetimdi. Ele geçirilen topraklarda halkın dinine ve geleneklerine karışılmadı. Aşırı vergiler konulmadı. İnsanlara yaşadığın gibi yaşa, sadece düzene uy denildi. Bu nedenle Osmanlı topraklarında büyük isyanlar çıkmadı. Halk direnmek yerine Osmanlı yönetimini kabullendi. Devlet liyakat esasına dayanıyordu. Soy ya da zenginlik değil, yetenek önemliydi. Devşirme sistemiyle iyi eğitilmiş askerler ve yöneticiler yetiştirildi. Bu insanlar devlete sadıktı ve düzeni korumayı amaçlıyordu. Bu yapı Osmanlı'yı çağının en düzenli devletlerinden biri haline getirdi. Osmanlı ordusu da dönemin ilerisindeydi. Avrupa'da hala feodal ordular varken Osmanlı maaşlı ve disiplinli bir ordu kurmuştu. Yeniçeri Ocağı profesyonel askeri gücün simgesiydi. Osmanlı teknolojiden kaçmadı. Topu ve tüfeği erken benimsedi. İstanbul'un fethi bunun en açık örneğiydi. Ekonomide tımar sistemiyle üretim sürdürüldü. Ticaret yolları kontrol altına alındı. Osmanlı yalnızca savaşan değil, düzen kuran bir devletti. İlk dönem padişahları da kişisel hırslarından çok devletin geleceğini düşündü. Sonuç olarak Osmanlı, kılıçla olduğu kadar akılla yükseldi. Onu küçük bir beylikten dünya imparatorluğuna dönüştüren şey fetih değil, fethedileni yönetebilme becerisiydi. Tarih bize şunu gösterir. Gerçek güç, savaşmakta değil, düzen kurabilmekte yatar.